Kokuyla ilgili hatırladığın en dramatik anını kısaca aktarır mısın?
3 gol attım.
Ay pas! Ter kokuyorsun ay abim. Camdan atacağım seni. Ay bu koku arabaya da siner. Bundan oldu araba. Pis, pis.
Sıcak tabak anısı.
Ay elim yandı.
Ya adam demedi mi tabak sıcak dokunmayın diye? Ya insan mısın, kedi misin sen ya? Laf sana anlamıyorsun. İlla patinle elleyip yanman mı lazım? Sen mora musun acaba abim? Uzatma daha iyi. Yeme, elini yakıyorsun. Otur orada öyle.
Hep doğru tahmin etmişim.
Nereye? Zerrin?
Buyur bakalım.
Ne yapayım? Yandı bana vallahi sen bana.
Oldu da bitti maşallah.
Ne yapıyorsun kızım? Manyak mısın?
İşte ne oldu? Elin yandı bu kadar. Diş macunu süreriz geçer bebeğim. Demirden korksak sağında pastırmalı yumurta yapmayız.
Ha. Evet ya.
Pastırmaları yiyip hiç duş almayacaksın. Hızlandırılmış terapi. Yarın ise büyük gün. Halk önünde konuşma.
Peki. Yalnız elim çok acıyor ya. Bir diş macunu olacaktı bizim. Kardeşim! Allah'ım hala kokuyor.
Ne oluyor ya?
Koku fobimi yenmeye çalışıyorum kardeşim. 2 günde 3 kilo pastırma yedim ve hiç duş almadım.
Belli. 1.85'lik yürüyen pastırma olmuşsun.
Hı, zaten ne yersen osundur. Sen de sanki kokan bir ayak yemişsin. Ay yapamayacağım ben. Hepsi fakir fakir. Yuhalayacaklar beni.
Bünyamin, benim dediklerimi söyleyeceksin ve sana bayılacaklar. Yapamasan da puh senin suratına.
Öncelikle iş yerimize hoş geldiniz. Hani sonuç itibariyle benim bir yorumum olacaktı. Tüm hani yevmiyeleri ikiye katladık. Ayrıyetten de mesai saatlerimizi 9'dan 4'e sınırladık. Bütün bunları birlikte yaptık. Che Guevara gibi hissediyorum lan. Sayende oldu Zerrin.
Bünyamin, korkularının esas sebebi Nurhayat. Şimdi sıra gidip onunla yüzleşmeye ve artık senden korkmuyorum lan demeye geldi.
Artık senden korkmuyorum Nurhayat. Bundan sonra kafama göre takılacağım.
Ne kokuyor burada ya?
Ben? Ama önemli değil. Kokofobimi yendim. <laughs> Fakirlerin önünde de konuşuyorum.
Gülerler onlar sana be.
Sana gülerler. Ne dedi anlaşılmayan sensin. <laughs> Nasıl soktum lafı? Ha? Sıcak tabağa da dokunuyorum artık elim yana yana.
Niye? Salak mısın?
Zerrin'den hoşlanıyorum ve bu konuda hiçbir şey yapamazsın.
Yok ya.
Evet, iki erişkin insanız. <laughs> Ne yapabilirsin ki? <laughs>
Babama söylerim.
Ama şimdi... Ya söyleme Nurhayat lütfen.
Sen aklınca Zerrin Nebi olup bana karşı cephe mi kurdun ha? Senin en iyi arkadaşın benim. Aptal! Karakaşın karakaştan başka dost yok. Gerizekalı! Moranlar Konvansiyonu'nda önde bayrak taşıyan Bünyamin abim.
Öncelikle şunu söylemek isterim. Hani ailemizdeki ekonomik konjonktörleri ele aldığımızda... yani bütün bunların hani sonucu itibariyle bütün bu hani ekonomik konjonktörlere de
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.